Arkadaşlar, Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle kağıt ipten çanta öreceğiz. Şöyle ben bir sırt çantası öreyim dedim. Bu kağıt ipten ipi tabanı da deriden hazır taban aldım böyle. Burası dış tarafı, burası iç tarafı tabanımın. Kenarını şöyle döndüm. Az bir yer kaldı. Onu da beraber yapalım dedim. Şöyle bir sıra taban kenarını gittim ben. Burada beraber yapalım. Az bir şey kaldı burada. Şimdi şöyle normal sık iğne gibi yapıyorum. Şöyle bir deliğe 3 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle 1 2 3 3 tane şöyle her deliğin içine 3 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle İlk sıramız biraz zor oluyor. 1 2 3. Şöyle. 2 3. Şöyle. Şöyle ilk sıramızı yaptık.
İlk kere sık iğnemi şöyle CC yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Bir ilmek atıyorum. Hemen dibine şöyle battım. Bir kez de çekiyorum. Yarım trabzan olarak. Şöyle bir ilmek atıyorum. Bu şekilde. Bu sıramızı böyle yarım trabzan, eksiltme yapmıyoruz, artırma yapmıyoruz. Aynı şekilde hep ilmeklerimizin içine batarak böyle yarım trabzan devam ediyoruz. Şöyle. Böyle. Bu sıramızı bu şekilde örelim. Şöyle bu dış tarafı böyle dışarı, bu şöyle koyduğumuzda çantamızı, burası iç tarafı, burası dış tarafı. Dıştan doğru örüyoruz böyle. Dış tarafı dışarıda olacak. Bizden tarafta dış tarafı, çantamızın tabanının dışı bizden tarafta. Burası da içi olacak. Bu şekilde örüyoruz. Bu sıramızı böyle örelim. Yarım trabzan. Şöyle böyle örelim. Şöyle 3 sıra yarım trabzan yaptım. Bir iki sırada sık iğne olarak ördüm. Şimdi örnek yapıyorum üzerine. Bir ilmek attım. 1 2 üçüncüye battım şöyle. Üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane üçlü trabzan yaptım. Şurada 1 2 üçüncüye batıyorum şöyle. Tekrar ilmeğimi attım. 1 2 üçüncüye 5 tane gene üçlü trabzan yapıyorum. 3 4 5 2 4 5 1 2 üçüncüye battım. Böyle yarım daireler yapıyoruz bu şekilde. Bu sıramızı bu şekilde örelim. İlmeğimi atıyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum böyle. Bir yere 5 tane yarım üçlü trabzan yapıyorum. 5 tane. 3 4 5 5 tane yaptım ve şöyle 1 2 3 üçüncüye battım. Bu şekilde sıramızı örelim arkadaşlar. İpimi, kağıt ipim yumuşak olsun diye yumuşatıcıya batırdım, kuruttum. Şimdi daha kolay örülüyor. Kolay örmek için yumuşadı. Sıramın sonuna geldim. Burada şimdi şöyle 1 2 3 tane ortaya geldim buradan. 1 2 3. Şöyle ilmeğimi attım. Burada ikisinin ortasına buraya 5 tane trabzanımı buraya yapıyorum şimdi. 2 3 4 5 5 trabzanımı yaptım. Şimdi burada buraya üçüncü tam ortadakine iki tane trabzan bu tarafta, iki trabzan bu tarafta, ortadakinin tepesine battım. Şöyle şöyle sıkıştırıyorum. İlmeğimi attım. İkisinin ortasındaki yere 5 tane trabzanımı yapıyorum. Üçlü 5 trabzan. 2 3 4 5 5 tane trabzanımı yaptım. Burada 1 2 3 üçüncüye battım. 2 trabzanım bu tarafta, 2 trabzanım bu tarafta. Ortasına şöyle. Örneğimiz bu şekilde. Bu sıramızı bu şekilde örelim. Böyle.
Aynı bu şekilde öre öre çantamızın ne kadar boyunu ne kadar yapacaksak o kadar örelim arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi attım. Ortadakinden şöyle 5 tane buraya, 2, 3, 4, 5, 5. Buradan 1, 2, 3, tam 3. Üçüncü sık iğnemizin tepesine battığımızda 5 tane altında 5 tane, burası tam ortasına denk geliyor. 2 trabzan bu tarafta kalıyor. 2 trabzan bu tarafta, ortadakinin tepesine batıyoruz. Şöyle. Burada 2 trabzan bu tarafta, 2 trabzan bu tarafta, şu ortadaki buraya batıyoruz. Şimdi tekrar ilmeğimi aldım. 2 tane bu dairelerin arasına yarım dairemiz şöyle buraya yapıyorum. 5 tane üçlü trabzan böyle devam ediyoruz örmeye. 2, 4, 5. 5, 1, 2, 3, tam ortadaki trabzanımıza bu şekilde örneğimiz bu şekilde olacak. Böyle devam edelim. Şöyle sıramın sonu buradan döne döne yapacağız zaten. Bu şekilde aynen gene 5 tane sık iğnemi yapıyorum ortaya. 2, 4, 5. Burası başlama yeri olduğu için şimdi bir tane buradan şu ortaya batacağız. Burada biraz ilmekler fazla ama fark etmez yani. 1, 2, 3, 4, 5 tam ortaya batıyorum. Artık bir dahaki örme şeylerinde sıralarda böyle olmayacak. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz.
Böyle bu şekilde. Çantamızın şöyle örnek kısmını 22 sıra ördüm. Bu örneğe başladıktan itibaren 22 sıra ördüm. Şöyle bana göre yeterli, yani derinliği, çantamın derinliği bana göre yeterli. Siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yani daha derin yaparsınız, daha yani kısa yaparsınız boyunu çantanın. Şöyle ben 22 sıra ördüm. Şimdi sıra başım benim aslında şöyle sıra başım buralarda. Ben 3 tane örneği ileri geçtim. Şimdi çantamı şöyle tutuyorum. Tam böyle ortalıyorum. Şöyle birer tane şu tam bu yan tarafında ortasına gelecek şekilde şöyle bir tane örneğimi tuttum. Bu taraftan da aynı şekilde şöyle bir tane örneğim tam çektim. Tam böyle ortaladım. Bu şekilde. Şöyle katladım. Böyle ortaladım. Şimdi burada şu örneğimi tutuyorum. İleri katladım. Şöyle iç tarafına doğru şöyle yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle şu örneklerden iki tane buradan olacak şekilde şöyle iki tane de bu taraftan. Şöyle bu ortada bir tanesi kalacak. Şöyle iki tane yandan katladım şöyle iki model. Buradan iğneliyorum burayı. Şimdi bu taraftan da aynen şöyle burayı da iki model 2 2 4 şöyle şu aradaki bir tanesi böyle arada kalacak şekilde. Bunu da iğneliyorum. Şöyle bu 4 tane katladığım buraları bunun renginden iple dikeceğim şöyle. Bu bir tane model boşta kalacak burada ortada. Şöyle çantamızı açtığımız zaman şöyle açılması için bu şekilde olacak. Şimdi bu tarafında aynı şekilde şöyle 1 2 3 4 4 tane modelimiz, bir tane burada içeri geliyorum.
Şöyle yanlardan iki tane 2 2 4 şöyle buradan iğneliyorum. Bir tane ortada kalacak şekilde aynen gene burayı da şöyle katladım. Şöyle burayı da iğneledim. Şöyle bunların iki tane buraları dikeceğiz. Şöyle buraya kadar dikeceğim. Buradan doğru. Burayı da aynı şekilde şu ortadan bir tane örneğimiz boşta kalacak şöyle. Bu şekilde çantamızı şöyle açtığımız zaman orası bir tane model, iki tarafında da ortada kalacak şekilde şöyle katladık çantamızı. Böyle. Şimdi buraları dikeceğiz. İğnelediğim yerleri dikeceğiz. İçine de astar yapacağım. Böyle bu şekilde sıramı da burada bırakmıştım. Buradan şimdi ben bunu kopartacağım. İpimi şöyle bu şekilde yaptık. Tam gene ortaya batmıştım buradan. Modelimizi şuraya yapıyorduk. Buradan şimdi yanı başına CC yapıyorum. Şöyle bitiriyorum burayı. Bu şekilde kesiyorum. İpimizi içeri çekeceğiz şöyle yanlardan. Bu şekilde burayı ayarladık. Çantamızın ana kısmı bitti. Böyle kulplarını yapacağız. Bir de şöyle üzerinden şöyle bir parça öreceğim. Şöyle çantamın katladığım yeri şu iki tane modelden böyle diktim. Şuradan doğru. Şu bir model ortada kaldı. Aynı bu tarafı da aynı şekilde diktim. Şöyle çantamın burası böyle oldu. Şimdi şöyle bu şekilde tuttuğumuz zaman bu şekilde oldu. Bu tarafı da dikeceğim şimdi. Bunu beraber dikeceğiz. Şöyle Şöyle buradan toplu iğnemi aldım. Bu katladığım yer tam iğne ipliğim biraz kalın ip. Şöyle katladım. İğne oyası yaptığımız ipten biraz kalın bu. Buradan içeriden aldım. Şöyle bu şekilde dikiyorum. Tam buradan başladım. Bu kısmı biraz sağlam dikelim şöyle. Çantamızın açılacak yerine denk geldiği için burası biraz sağlam olsun başlayış yerimiz. Şimdi buradan ileri gidiyorum. İki tane modelimiz dikeceğiz şimdi. Burada bir tane şöyle iğne oyası düğümü gibi attım. Çektim. Herhangi bir yerden şöyle batıp çıktım. Kesiyorum ipimi. Şöyle ipimi kestim. Bir tarafını diktik şöyle. Şimdi bu tarafını dikiyorum. Şöyle ortada bir tane boşta kalıyor. Bu şekilde düğümümü yaptım. Şöyle içeriden dışa doğru iğnemi şöyle çektim, düğümüm içinde kalsın diye. Bu başlangıç yerini sağlam yapıyoruz. Birkaç kez böyle. Şimdi ileri devam ediyorum. Şöyle ortada boşta bir tane model kaldı. Şöyle.
Şöyle diktik. Ortada birer model, kenarlarda böyle ikişer tane diktik. Çantamızın böyle ağız kısmı buralar. Şöyle buralarda duruma göre buralardan tutturabiliriz yani. Şimdilik böyle bırakıyorum ben bunu. İçine astar dikeceğiz. Şöyle buradan bir tane örüp bir parça şöyle ön tarafına buraya takacak şekilde öreceğiz bir parça. Şimdilik böyle ana parçayı ördük. Şöyle zincir çektim şimdi. 18 tane zincir çektim. Hemen geri dönüyorum. Sık iğne olarak örüyorum. Çantamızın üzerine kapağı 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane sık iğnemiz oldu. Şöyle bu şekilde bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen ilk sık iğnemin içine batıyorum. Sayıyorum tekrar gene şöyle eksiltme eksilme olmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her sıramız 17 17 olacak. 17. Şöyle düzgün giderse saymasanız da olur. Yani 17, bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bu şekilde yeteri uzunluğa gelene kadar bu şekilde örelim bu parçamızı.
Bunu bu şekilde örüp buraya dikip şöyle tekrar buradan uzunca katlayıp şuraya buraya kadar örülecek şekilde şöyle bu parçayı öreceğiz. Çantamızın böyle üzerinden doğru şöyle şuralara kadar gelecek şekilde. Mesela buradan çantamızın şuraya kadar ördüysek o kadar daha öreceğiz. Şöyle bu şekilde örmeye devam edelim. Bunu bu şekilde örmeye devam edelim. Burada videomu kesiyorum ben. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir daha bunun devamını çekeceğiz inşallah. Devamında buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.